Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bundan ya yirmi bir gün önce, yaklaşık yirmi bir gün, herhalde yirmi beş gün, yirmi bir gün önce arkadaşlar, yaklaşık üç hafta önce bölme yapmıştık. dört ayrı farklı yöntemle bölme yapmıştık. Hepsinde de üçer çıta kullanmıştık. Bu en baştaki şu an önünde bulunduğum kovan kendi anasını yapacaktı. Solumdaki kovan hazır bir ana vermiştik. Onun haricinde diğer kovanlarda arkadaşlar bir tanesi ne meme transferi, diğerine de e, oğula gitmek oğula gitmek üzere olan bir arımızdan memeli bir bölme yapmıştık. Şimdi bu videomuzda bu dört ayrı bölme yaptığımız, dört birbirinden farklı türde ana üretmeye çalıştığımız veya bölme yaptığımız kovanları bir kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bunun nüfusu düştü arkadaşlar. üç çıtaydı. Yaklaşık bir buçuk, bir çıtaya falan düştü ama şu an iki çıta olarak hala tutuyorum. Bu kovanımızda arkadaşlar, evet, arımız huzursuz. Son derece zayıf. Yoğunluk düşük. Günlük yumurta görmüyorum. Evet arkadaşlar, bilmiyorum görüyor musunuz? Hemen şuradan ana arı çıkışı olmuş. Uç kısmından. Ana arımızı görmedim ama daha önceki kontrollerde anayı görmüştüm arkadaşlar. Muhtemelen ana arımız var. Daha çiftleşme uçuşuna gitmemiş. Evet, çiftleşme uçuşuna gitmemiş arkadaşlar. Bu arı günlük yumurtadan ana yapsa on altı günde çıkar. üç gün sonra çiftleşmeye gitse on dokuz yapar. sekiz gün sonra yumurta atsa yirmi yedi yirmi sekiz gün sonra, yirmi yedi gün sonra falan olur. Daha bu yumurtaya başlamamış.
Evet. Daha yumurtaya başlamamış arkadaşlar. Ama anamız var. Bundan eminim. Birkaç saat önce görmüştüm. Şu an belki aşağı inmiştir. Çünkü yeni analar arkadaşlar saklanmayı severler. Kendilerini göstermek istemezler. Siz de çok fazla bakacağım, göreceğim diye uğraşmayın. Arılar kıskanırlar arkadaşlar yeni anayı. Ve kesme yoluna da girebilirler. Evet, şöyle kekimizi de verelim. Şeritimiz. Bir sonraki kovana geçelim arkadaşlar. Bu kovanımızda ne yapmıştık? Bu kovanımızda karnıyor ana vermiştik arkadaşlar. Şöyle ben kamerayı o tarafa doğru bir çevireyim. Evet. Bunda karnıyor ana vermiştik. üç çıtaydı. Ana kabul beşinci günde ana kabulünü başlattık. altıncı günde anayı kabul etti. İçindeydi zaten altıncı günde ve altıncı günde günlük yumurta da görmüştüm. Evet, buna yukarıdan poşette, buzdolabı poşetiyle şerbet veriyorum ki boğulma olmasın diye arkadaşlar. Yumurta teşviğini arttırmak için burada besleme yapıyorum ayrıyeten. Arı bazlaması veriyorum. Yüksek proteinli kek tercih ettim arkadaşlar bu kovanda ve bölme kovanlarında. Sizin de arıcılarınızda muhakkak kaliteli kekler vardır. Marka ismi söylemeye gerek yok. Reklama girmesin. Burası arkadaşlar ballık. Arımız buraya şerbet taşımış. Nektar taşımış. Evet, birkaç gün önce bir arımızın örsün diye verdiğim pete örmeyi bitirmiş ve içerisinde günlük yumurtalarımız var arkadaşlar. Evet, burada da günlük yumurtalarımız var.
Bakın burada anamızın ne kadar sağlıklı bir ana olduğunun bir resmi arkadaşlar bu. Mozaik şeklinde olsaydı bu anamızı kesipmemiz lazımdı. Ama gördüğünüz gibi adeta defter gibi baştan sona kapatmış. Aralarda birkaç tane boşluk var. Onlar da tel çizgisi ne denk gelen yerler. Evet. Şu an için arımız çok güzel çalışıyor. İkisinin de aynı gün böldüğümü düşünecek olursak arkadaşlar, ikisinin arasındaki fark dağlar kadar. Evet, burada da günlük yumurtalarımızı görüyorum. Burada günlük yumurtalarımız var arkadaşlar. Evet. Bir sonraki en son peteğimize bakalım. O da kuluçkalık olması lazım. Çünkü araya yeni örülmüş petekler koyduğum için kapattıktan sonra. Evet. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kapalı yavrumuz var. Üst kısımlar polen ve kemer şeklinde, biraz da üst kısmımızda bal var arkadaşlar. Bir sonraki bölmeleri kontrol edelim. Ve bu videonun sonunda kendi çapımızda en iyi sonucun hangisini vermiş olduğunu görelim arkadaşlar diyorum. Güzelce sıkıştıralım. Kekimizi, şerbetimizi. Evet, bunda da bir şey kalmamış ama bu da kendi imalatım. İsmine ben arı coşturan diyorum ama arı bazlaması arkadaşlar. Arı bazlaması diyenler var. Farklı isimler verenler var. Evet. Bir sonraki videomuza geçelim. Bir sonraki kovanımıza. Evet arkadaşlar, buna da başka bir kovandan meme transfer etmiştik. Anam yüksüğü vermiştik. Bunu da bir kontrol edelim birlikte. Bunda da anamız var mı? Günlük yumurta atmış mı? Hep birlikte bir görelim istedim. Evet, bunda da nüfus son derece az. Günlük yumurta görmüyorum şu an için.
Burada erkek arımız da var. Evet. Arının kalabalık olduğu yerlere bakmakta yumurta görmek için önemli ama evet arkadaşlar. Bunda hem kendi memesi vardı hem de başka bir meme transfer etmiştik ama şu an için ne günlük yumurta ne de ana arı gördüm. Evet, şu an için herhangi bir şey görmedim. İçeride de kovanın iç kısmında da duvarlarında da arı yoğunluğu yüksek. Ana arı orada da olabilir. Evet. Ve yumurtamız yok. Ana arı kontrolü. Günlük yumurta görmedik. Nüfus az. Yoğunluk zayıf. Evet. İki kovanı birleştirebilirim arkadaşlar. Bunu birkaç gün sonra tekrar kontrol edeceğim. Çünkü içeride çok fazla arı var. Ana arı orada olabilir. Evet. Orada mı ana arı? Orada sanki. Ama yirmi beşinci gününde en azından yumurta atması lazımdı. Büyük bir ihtimal ana memesinden çıkan memeyden çıkan arkadaşlar anayı kesmişler. Kendi analarını üretme yoluna gitmişler. Çünkü buna İtalyan arı vermiştim. Kabullenmemiş olabilirler. Şunu bir çırpayım. Bir yumurta kontrolü daha yapayım. Evet. Günlük yumurtamız yok arkadaşlar. Bir de diğerini çırpayım. Bunu da günlük yumurta görmedim. Anaya denk gelmedim. İki zayıf kovanı birleştirme yoluna gidebilirim arkadaşlar. Onu da daha sonraki videolarda atarım. Şu an arı içeride fazla yoğun olduğu için kovan içerisinde anadan tam emin olamadım var mı yok mu diye. Şimdi bir sonrakine geçelim arkadaşlar. Bir sonrakinde anamızı kendi memesiyle bölmüştük. Yani hazır bir meme vardı. Hazır ana memeli aynı kovandan böldük, bölme yaptık. Ertesi gün bir gün sonra anamız çıktı.
Ve ondan sonrasına birlikte devam edelim. Ondan sonra ne oldu bu kovana? Evet, bunu kara kovandan vermiştim arkadaşlar. O yüzden tellerle birbirine bağladım. İki çıtayı birbirine bağladım ki iki çıta bir çıta kadar görev yapabiliyor. Onun için fazla bunu oynamayacağım. Öyle boş bir çıta vermiştim etrafına. Bir de kabartması için kabartacak mı diye kenarından arkadaşlar petek vermiştim. Evet. Bu yüzünü kabartmış. Şurada ufak bir dalak var. Bunu almam lazım. Bıçağım nerede? Evet arkadaşlar, bu arımız da üç çıta. Kardıramayacağım bunu. İtalyan arısı arkadaşlar. Bu sağ tarafıyla fazla oynamaya gelmiyor. Yumurtası var. Arımız gelişiyor. Zaten anamızın orduda petek örmesinden zaten belli arkadaşlar. Çünkü anasız kovanlar petek örmezler. Petek örme işlemini bırakırlar arkadaşlar. Teklerler. Analı kovanlara mahsus bir, evet şöyle kek de verelim. Bir önceki kovanın keki. Bunu kendisi bitirmiş. Bunu bir örtelim arkadaşlar. Buradan edindiğimiz bilgi ve tecrübe benim kendimce hazır anayla yapılan bölmeler arkadaşlar. Eğer elimizde hazır ana varsa, hazır ana kendimiz üretebiliyorsak veya bir yerden temin edebiliyorsak çok daha kuvvetli gidiyor. Diğerleri iki çıta, üç çıtaya, üç çıtalık arı iki çıtaya düşerken, bir çıtalık arıya düşerken onlar beş çıtaya yükseldi bile arkadaşlar. yirmi beş gün içerisinde. Tahmini bir yirmi beş gün sonra da belki yirmi beş güne de kalmaz, on çıtaya kendini tamamlayacak. Yaklaşık kırk beş günde, elli günde, eğer iyi bakamazsanız belki iki ay, iki buçuk ayı da geçer. İyi bir besleme, iyi bir rejim yapamazsanız süre uzar muhakkak. Böyle arkadaşlar, şu anki dört tane bölmeden edindiğim, şu anki sadece şu dört tane bölmeye bakarak diyebilirim ki size en iyi metot bir, ana kabul ettirme. altıncı yedinci günde yumurta atıyor. iki, burada gördüğünüz gibi hazır arı, oğula gidecek arı meme yaptıktan sonra bölmek. Eğer zamanında yakalarsanız ana çıkmadan, bu da birkaç gün içerisinde çıkıyor. İçerisinden en geç bir hafta içinde çıkar. Kapanmamış meme ise sekizinci günde zaten kapalı memeden sekizinci günde çıkıyor arkadaşlar.
Eğer sekiz günde çıktığını farz ettik. üç gün sonra çiftleşme uçuşuna gider. sekiz gün sonra da yumurta atmaya başlar. sekiz on artı yaklaşık on dokuzuncu günde yumurtaya başlar. Birinci veya ikinci günde yumurtaya başlar. Diğerleri zaten yeni çıkmışlar. Daha belki çiftleşme uçuşuna gitmemişler. Belki çiftleşmeye gittiler. Bekliyoruz yumurta atmasını. yirmi gün olmuş. yirmi beş gün olmuş. Daha yumurta yok kovanların içinde arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Hepinize hayırlı sezonlar olsun.